Çirkin Ördek Yavrusu. Ben dünyaya biraz geç geldim. Diğer kardeşlerim çoktan oyun oynamaya başlamıştı bile. Ancak onlar beni gördüklerinde yüzlerindeki ifadeyi hiç unutamam. Sanki hiç ördek yavrusu görmemişler gibi bakıyorlardı bana. Ben de aynı sıcak yuvalardan çıkmamış mıydım? Aynı annenin kanatları altında büyümemiş miydim? Ama görünüşüm onlardan farklıydı. Ve işte o yüzden bana çirkin dediler. Başta anlamadım. Çirkin ne demekti? Aynaya bakmadım. Suya yansımamı izlememiştim. Çünkü ben sadece vardım. Ama sonra herkes aynı şeyi söylemeye başladı. Sen farklısın. Sen bizden değilsin. O zaman anladım ki insanlar bazen farklı olanı dışlar. Kardeşlerim oyun oynarken beni çağırmadılar. Sazlıkların arasında yalnız kaldım. Ama biliyor musunuz? Anne ördek beni her zaman sevdi. Çirkin değilsin dedi. Sadece farklısın. İçimde sıcak bir şeyler hissettim. O anda fark ettim ki benim değerim başkalarının sözleriyle belirlenmemeli. Masalın devamında ne olduğunu biliyor musunuz? Ben büyüdüm, değiştim ve sonunda kendimi buldum. Başkalarının bakışları değil, benim hissettiklerim önemliydi. Ve bir gün suya baktığımda güçlü, zarif bir kuğu gördüm. İşte o zaman kendime gülümsedim. Bu masal yalnızca bana değil, herkesedir. Bazen insanlar bizi anlamaz. Bazen bizi yanlış değerlendirirler. Ama gerçek, güzellik kendini keşfetmek ortaya çıkar. Ben çirkin ördek yavrusu değilim. Ben sadece benim.